Yine ön yazı var. Hakikat çekirdeklerine girmeden ifade diye başlayan bir bölüm var. Yine Abdurrahman abiye ait bir not. Amcam Bediüzzaman bir müddetten beri akıl ile değil, sırf kalp ile mesaile müteveccih oluyor. Bir müddetten beri diyor. Yani demek ki hep öyle değil. Bir müddetten beri akıl ile değil, sırf kalp ile mesaile müteveccih oluyor. Yani konuları izah ederken, açarken kalbini kullanıyor. Kalbine gelen manaları kullanıyor bir müddetten beri. Kalbine vazıhan bir şey zuhur etse bana yazdırıyor ve diyor: İlim odur ki kalpte yerleşsin. Yalnız akılda olsa insana mal olmuyor. Şimdi Üstad Hazretleri bir dönem itibariyle artık kalbine inenleri kaydetmeye başlamış. E, fakat bir de uyarı yapıyor. İlim odur ki kalpte yerleşsin. Evet, ben kalbime inenleri söylüyorum ama sen de bunları al kalbine yerleştir. Kalbe inenler ancak başkasının kalbine yerleşirse bir tesir e, olabilir. Yoksa üstadın kalbine inenler muhataplarının sadece kafasına yerleşirse yine eksik e, olmuş olur. Hem de diyor ki şu mesail yalnız kavaid-i ilmiye değil, belki vicdanen esas ittihaz ettiğim bazı desatiri kalbiyemdir. Bunlar ilmi düsturlar gibi görünüyor ama aslında üstadın vicdanında test edip deneyimlediği, kendisi tecrübe ettiği e, desatiri kalbiye, kalbin kanunları. Bunlar sadece aklın kanunları değil, ilmin kanunları değil, aynı zamanda kalbin kanunlarını söylüyorum. Ve bana emretti. Bunu da yine Abdurrahman abi söylüyor. Zuhurat-ı kalbiyemden istediğini intihab et. Yani benim kalbimden gelenleri ben sana yazdırıyorum. İstediğini intihab et. İstediklerini sen seçebilirsin. Evet, Hakikat Çekirdekleri otuz beş sene evvel tab edilen Hakikat Çekirdekleri namındaki risaleden vecizelerdir. Böyle başlıyor. Bizim seçtiğimiz ilk vecize Nasraniyetle başlıyor. Nasraniyet ya intifa veya ıstıfa edip İslamiyet'e karşı terk-i silah edecektir. Nasraniyet birkaç defa yırtıldı, Protestanlığa geldi. Protestanlık da yırtıldı, tevhide yaklaştı. Tekrar yırtılmaya hazırlanıyor. Ya intifa bulup sönecek veya hakiki Nasraniyetin esasını cami olan hakaik-i İslamiye'yi karşısında görecek, teslim olacaktır. İşte bu sırrı azime Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam işaret etmiştir ki Hazreti İsa nazil olup gelecek, ümmetimden olacak, şeriatımla amel edecektir. Yani Hristiyanlık ya intifa veya istifa edecek diyor. İntifa ya sönecek, yani bu gidişle Nasraniyet yavaş yavaş, insanlar zaten Avrupa ve din savaşları, Orta Çağ karanlığı filan derken bir çekilme oldu. Yani dini değerlerden büyük bir çekilme oldu. Böyle giderse, yani bu uzaklaşma bu hızda giderse ya intifa edecek, yani devre dışı kalacak Veya ıstıfa edip İslamiyet'e karşı terk-i silah edecektir. Veya ıstıfa da saflaşma. Yani içindeki hurafelerden, yanlış inançlardan, yanlış itikatlardan arındığı zaman İslamiyet'e karşı terk-i silah edecektir. Çünkü kendi hurafelerinden arındığı zaman, bazı manalara ve özlere erdiği zaman e, o mana ve özlerin çok daha derin, çok daha gelişmiş, çok daha inkişaf etmiş hallerini İslamiyet'te gördükleri zaman terk-i silah edecektir. Yani İslamiyet'le savaşmak yerine onu anlamaya çalışmak, e, İslamiyet'i ortadan kaldırmaya gayret etmek yerine ona bir mikrofon uzatmak, onun ne olduğunu anlamaya çalışmak, nasıl bir mesaj olduğunu anlamaya çalışmak bu sefer o dünyada başlayacak. E, Nasraniyet birkaç defa yırtıldı, Protestanlığa geldi. Yani Katoliklik mezhebi belli aşamadan sonra içinden bir Protestanlığı çıkarttı. Bu bir yırtılmaydı. Protestanlık da yırtıldı, tevhide yaklaştı. Protestanlık da kendi içinde pek çok e, aşamalar geçiriyor. E, tevhide erdi demiyor ama yaklaştı diyor. Tevhide doğru geliyor. E, tekrar yırtılmaya hazırlanıyor. Yani yeni bir dönüşüm daha geçirecek. Ya intifa bulup sönecek veya hakiki Nasraniyetin esasını cami olan hakaik-ı İslamiye'yi karşısında görecek, teslim olacaktır. Şimdi bu gidişle böyle giderse hakaik-ı İslamiye ile karşılaşıyor. Yani sonuçta iletişim araçlarının gelişmesi, herkesin her türlü bilgiye ulaşabilmesi, dünyanın neresinde kim bir sunum yaparsa herkese gösterebilecek halde yapabiliyor olması, tabii ki insanların çok merak ettikleri hak din nedir? Dünyadaki çok büyük topluluklara sahip olan dinleri inceleme, onların ne olduğunu anlamaya çalışma gibi bir çaba içerisinde insanlık zaten insanlık zaten o yöne doğru gidiyor. Ama şimdi Kur'an-ı Kerim'in aslında bir bize bir müjdesi var, bir e, vizyon veriyor. E, sana en yakın olarak Hristiyanları görürsün diyor Kur'an-ı Kerim. Yani şu soruyu sorsak Kur'an-ı Kerim'e, e, dünyadaki topluluklar içerisinde İslamiyet'e en yakın, yani girdi girecek en ilk aday kimdir yani diye baktığımızda Kur'an-ı Kerim bize e, onların Hristiyanlar olduğunu açık bir ayette söylüyor. E, Evet, onlar çok yakınlar ve bu yakınlık eğer ki ilişkiye, temasa, ticarete, e, turizme gibi bir irtibat zeminlerine doğru yaklaşırken elbette İslamiyet'i daha yakından da tanıyacaklar. Fakat Müslümanları tanımaktan ziyade hakaik-i İslamiye'yi tanımak, İslam hakikatlerini. Şimdi onlarda bir ahiret inancı var elbette ama bir gelip görseler İslamiyet'teki ahiret inancının ne kadar bütünsel olduğunu, ne kadar akli ve mantıki olduğunu, ne kadar teferruatlı olduğunu, ne kadar çelişkisiz olduğunu, ne kadar detaylara kadar açıklanmış olduğunu görseler, ahiret itikadı bakımından İslamiyet'e hayran olmamaları mümkün değil. Meleklere inanmaları bakımından ellerindeki bilgiyle İslamiyet'in getirdiği bilgiyi kıyaslasalar, orada da bir hayrete düşecekler. Kader inancı konusunda İslamiyet'i inceleseler, evet onlarda da kader inancı var. Ne kadar bütünlüklü, ne kadar anlamlı olduğunu onlar oradan fark edecekler. Peygamberlere imanı fark edecekler. Tevhid duygusunu, Cenab-ı Allah'ın varlığını ve birliğini, Allah'a olan huşuyu ve saygının nasıl bunca inceliklerle dolu olabileceğini, Allah'a ibadetleri, ibadetlerdeki inceliklerin nasıl çok özel incelikler olduğunu, Allah tarafından bildirilmiş olan çok özel detaylara sahip olan bir din olduğunu fark ettiklerinde onlar zaten fıtraten, hakkı arayan fıtratları itibarıyla İslamiyet'e büyük bir sempati duyup buraya doğru yönelecekler. Üstad Hazretleri bunu Hakaik-i İslamiye'yi tanımalarıyla olacağını söylüyor. İşte bu sırrı azime Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam işaret etmiştir ki Hazreti İsa nazil olup gelecek, ümmetimden olacak, şeriatımla amel edecektir. Bu hadis-i şerif, dipnota bakıyorum, Buhari'de de geçiyor, Müslim'de de geçiyor, Tirmizi'de de geçiyor, Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde de geçiyor. Hazreti İsa'nın geleceği nasıl bir gelme bu? Müslüman dünyası içerisine bir Müslüman insan olarak, namazlı niyazlı e, İslam dinine dahil olmuş bir insan olarak gelecek bu ikinci gelişi itibariyle. Çünkü hadis-i şerif böyle söylüyor. Ümmetimden olacak. Hatta bir hadisi şu an biraz hatırlar gibiyim. İsa'nın namazını Müslümanlar kılacaklar vefat ettiği zaman. Yani ne demek? Müslüman mezarlığına defnedilecek demektir. Biz Hazreti İsa'nın nüzulü deyince bir Hristiyan veya bir Batı kökenli bir iniş gibi algılıyoruz. Ama hadis-i şerif bunun tam tersini söylüyor. Hazreti İsa'nın İslam ümmetinden olacağını, şeriatımla amel edecektir diyor hadis-i şerifte. Yani bizim bildiğimiz İslam kurallarına, İslam dini kurallarına riayet ederek yaşayan bir insan gelecek Hazreti İsa. Bu hadis-i şerif aslında neyi söylüyormuş? Hristiyanlığın da tasaffi edeceğini, hurafelerden arınıp İslamiyet'e yaklaşıp ona karşı teslimi silah edeceğini ifade ediyormuş. Evet, bu vecizelerden biri buydu. Vecize derken biraz da uzundu tabii. Diğer vecizelere geçelim. Şeriatın yüzde doksanı zaruriyat ve müsellemat-ı diniye birer elmas sütundur. Mesail-i içtiai hilafiye yüzde ondur.
doksan elmas sütun on altının himayesine verilmez. Kitaplar ve içtihatlar Kur'an'a dürbün olmalı, ayna olmalı, gölge ve vekil olmamalı. Şimdi dinimizin yüzde doksanı da ihtilaf yok. Konular çok açık. Herkes ne yapması gerektiğini biliyor. İçkinin haram olduğunu, namazın farz olduğunu, orucun farz olduğunu, faizin haram olduğunu. Böyle yüzde doksan bir uygulama var yani dinimizde. Biz bir kere öncelikle buraya bir ayak uyduralım. Öncelikle ihtilaf olmayan çok, pek çok konu var üzerinde. E bunlara elmas diyor yani. Ama bir de elmas değil de altın. Altın da değerli bir şey ama sonuçta elmas kadar da değerli değil. yüzde onu da altın hükmünde. Bunlar da içtihatlar, mesaili içtihadiye-i hilafiye. Yani birbirine, insanların birbirine ihtilaf ettikleri, alimlerin ihtilafa düştükleri bir yüzde on mevzularımız vardır. Bu yüzde ona takılıyoruz. Kafamız oraya gidiyor. Tartışma zemini oraya doğru gidiyor. Sanki ittifak ettiğimiz mevzuları halletmişiz gibi ihtilaf edilen yüzde ona doğru insanlar bir kayma yaşıyorlar. Ve Üstad Hazretleri diyor ki doksan elmas sütun on altının himayesine verilmez. Yani İslam dünyasını şu anda e, ilişkiye geçiren bu yüzde on. Tartışma zemini buradan çıkıyor. İhtilaflar buradan çıkıyor. Toplumlar buradan ayrışıyorlar. Ama yüzde doksan ittifak edilen mevzu var. Kimse bu ittifak noktalarını görmüyor. Dolayısıyla böyle bir hata yapmış oluyoruz. İttifak noktaları varken, açık hükümler varken kapalı, müteşabih, yoruma açık, tevile açık bir takım hükümler üzerinden ayrışmaya doğru gidiyoruz. Üstad ikisini de yadırgamadı. Ona da altın dedi. Yani içtihatlardan çıkan, Kur'an'da ve sünnette bulamadığımız, müçtehitlerin içtihadından çıkan yorumlar da mutlaka vardır. Ama İslam'ın ana sütunları yerli yerinde anlayabileceğimiz şekilde duruyorken bu ihtilaf noktaları üzerinden Müslümanların ayrışmaları doğru değildir. Kitaplar ve içtihatlar Kur'an'a dürbün olmalı, ayna olmalı, gölge ve vekil olmamalı. Bir dini kitap yazıldığını düşünelim veya bir içtihat yapıldığını düşünelim. Ne olması lazım? Kur'an'a dürbün olmalı, ayna olmalı. Şimdi dürbün aslında e, hakikatleri bize yaklaştıran, hakikati zihne yaklaştırma e, sembolü. E, ayna da onu yansıtma sembolü. Şimdi dürbünle ayna aslında birer aracı olmasına rağmen, birer araç olması, birer gösterme aracı olmasına rağmen biz e, hakikate bakarken onları göremeyiz. Onlar yok gibidir. Mesela dürbünle bir yere bakarken dürbünün kendisi görülmez. Dürbün kendisini göstermek için değildir. Dürbün orada önemsizleşir. Bir yeri gördükten sonra, yakınını gördükten sonra dürbün aradan çıkmış gibidir. Dürbünle bakan biri dürbüne bakmaz. Dürbünle bakar.
Aynaya bakan birisi aynadan yansıyana bakar, aynanın kendisine bakmaz. Aynanın kendisi önemini yitirmiştir. Aynada görünen vardır. Yani ayna bir şey gösterir, kendini göstermez. Dürbün bir şey gösterir, o anda kendisini göstermez. Şimdi bu böyle olmalı diyor. Bir dini kitap yazılırsa, bir dini sohbet yapılırsa, bir dini davranış yapılırsa, e, eğer biz bir aracı olmuşsak, bir vesile olmuşsak kendimizi unutturmalıyız. Kendimizi göstermemeliyiz. Kendimizi göstermek için bunları yapmamalıyız. Vitrine çıkmak için desinler diye, iltifat toplamak için, tebrik toplamak için böyle bir şey yapmamalıyız. Kitaplar da böyle olmamalı. Bir kitap okuyunca, yani diyelim ki İmam Rabbani Hazretleri'nin kitabını okuyoruz. Acaba İmam Rabbani ne diyor? Onun görüşü nedirden ziyade Kur'an ne diyor? Onu İmam Rabbani Hazretleri ile nasıl anlayabiliriz? Acaba Bediüzzaman ne diyor değil, Kur'an ne diyor, sünnet ne diyor konusunda Bediüzzaman Hazretleri bize nasıl yardımcı olabilir? Asıl konu bu. Eğer dürbün olursa, ayna olursa güzeldir. Dürbün bize göremediğimiz mesafeleri gösterir. Ayna yansıtarak, bize bir yansıtma yaparak bizi hakikate eriştirir. Bunlar güzel, iki tane güzel araç. Gölge ve vekil olmamalı. Bunlar da olumsuz iki kelime. Gölge, yani hakikate ayna ve dürbün değil de hakikatin gölgesi. Hakikat bize bir dini kitap gelip bize diyor ki ben de hakikatin gölgesiyim diyor. Bana bakın diyor. Bu gölgeden de bir şeyler bulabilirsiniz diyor. Ben sonuçta o hakikatin gölgesiyim. Gölge kendini gösteren bir şeydir. Aradan çıkan bir şey değildir. E, gölgeye bakınca biz hakikate bakmış olmayız. Bir insanın gölgesiyle kendisi arasında ne kadar fark varsa Kur'an'a gölge olmuş bir kitapla Kur'an arasında öyle fark vardır. Öyle bir aldatıcılık olur. Gölge ve vekil olmamalı. Vekil, temsilci. Yani hiçbir kitap İslam'ı temsil etmemeli. Kur'an'ı temsil etmeli. Kur'an'ı göstermeli. Bir vekalet almamalı. Yani gölge ve vekil kelimeleri bir şeyin yerine geçen. Diyelim ki bir müdür var, bir de müdür vekili var. Müdür vekili de müdürlük yapar müdür yokken. İslami kitaplar öyle olmamalı. Yani Kur'an'a alternatif olmamalı, e, sünnete alternatif olmamalı. Sadece onları daha yakından görmek, daha iyi e, tanımak, onların bu asırdaki hükümlerini daha iyi algılayabilmek için e, dürbün ve e, ayna olmalı. Gölge ve vekil olmamalı. Bir başka vecize, İnsan fıtraten mükerrem olduğundan hakkı arıyor. Bazen batıl eline gelir, hak zannederek koynunda saklar. Hakikati kazarken ihtiyarsız dalalet başına düşer, hakikat zannederek kafasına giydiriyor. İnsan hakkı arayan bir varlık, fıtratı gerçeği, doğruyu, hakikati aramak üzerine e, yaratılmış. Dolayısıyla bu arayışta önüne bazı ideolojiler çıkabilir, bazı fikir dünyaları, bazı yazarlar çıkabilir.
Mutlaka bir şey arıyor. Biz başka bir ideolojiye kendini kaptırmış birini görünce yadırgıyoruz. Ama Üstad Hazretleri diyor ki insan mükerrem bir varlıktır. Fıtratı hakkı arayan bir yapıdadır. Aslında o hakkı arıyor. Yani kim hangi ideolojiye kapılmışsa hakkı ararken kapılmıştır ona. Biz hep kötü niyetli gibi bakıyoruz o insanlara ama niyetleri gerçeği bulmak, niyetleri hakkı bulmak iken yolda eline batıl geçiyor. Hak zannederek koynunda saklıyor. Onu hak zannederek bir dönem yaşıyor onu. Bir gün belki bıkacak, sıkılacak. Ona haktan beklediklerini vermediklerini gördüğü zaman başka bir hakkın arayışına tekrar girişecek. Hakikati kazarken ihtiyarsız dalalet başına düşer. Bir kazma işlemi yapıyor. E, altta hakikat hazinesini bulacak hesapta ama kazdığı toprağın üzerinden başına birden dalalet düşüyor. Hakikat zannederek kafasına giydiriyor. Ne de olsa kazarken başıma düştü ya, herhalde hakikat budur diyerek. Yani aslında dünyada kendini neye kaptırmış olursa olsun herkesin arayışının hak arayışı olduğunu ama yanlış yollarda, yanlış yerlerde aradığını bilmek gerekir. Onların hakkı ararken batılın eline düşmüş olduklarını bilmek gerekir ki onlara el uzatabilelim. Yine başka bir vecize, nuri fikir ziyayı kalp ile ışıklanıp mecz olmazsa zulmettir, zulüm fışkırır. Nuru fikir, fikir nuru, ziyayı kalp, kalp aydınlığıyla birleşmezse karanlıktır. Oradan karanlık doğar. Yani fikri aydınlık bir insan karanlıktadır. Kalbinin aydınlığıyla birleşirse bu kişi aydınlığa çıkmış sayılacaktır. Gözün muzlim neharı ebyazı muzii leyle-i süveyda ile mecz olmazsa basarsız olduğu gibi fikret-i beyzada süveydayı kalp bulunmazsa basiretsizdir. Şimdi iki kelime kullanıyor. Basar ve basiret. Şimdi bir insanın gözü görse, yani bir e, sanat eserini görse, bir ağacı görse buna basar var deriz yani. Basar. Ama e, o gördüğü sanat eserinin, o gördüğü ağacın, o gördüğü çiçeğin yaratıcısını göremiyorsa buna bunda basar var ama basiret yok denir. Dolayısıyla bir insanda göz olması onun hakikati görmesine yetmez. Hakikati görmesi için bir de basireti olması gerekir. Burada Üstad Hazretleri gözün siyah ve beyaz kısımlarını örnek verdi. Sadece gözün beyaz kısmıyla da görüntü görülmez, siyah kısmıyla da görülmez. Beraber olması gerekiyor. Bir insanın fikrinin aydınlanmış olması, kendisinin çok bilgili, çok akıllı, çok entelektüel bir insan olması hakikati bulmasına yetmez. Kalbinin de aydınlanmış olması gerekir ki kalbi aydınlanmış olan birinin fikirlerden aldığı nurlar da çok farklı olacaktır. Onun fikirleri, onun bilgileri kalbinde bir tasdikçi bulup ona pek çok inkişaflar yaşatacaktır. Ama kalbi kararmış bir insandaki bilgiler ona yük olarak, zulmet olarak, ağırlık olarak gelecektir.
Başka bir vecize, batıl şeyleri iyice tasvir, safi zihinleri idlaldir. Batıl zihinleri iyice, yani detaylıca tasvir etmek, safi zihinleri idlaldir. Burada ben safi zihinleri avam olarak düşünüyorum. E, eğer e, avama batıl bir şeylerden uzak dursun, batıl fikirlerden uzak dursun diye detaylı tasvirlere girilirse, o batıl konunun ince ayrıntılarına girilerek anlatılırsa, o avamın pek de merak etmediği, pek de ilgilenmediği ayrıntılara boğularak o mevzu anlatılırsa, onun zihnini idlaldir, bozmaktır. Onların zihnini bozmaktır. Dolayısıyla eski eserlere baktığımızda bu hata mı diyelim, yani bu problemi görüyoruz. Eğer bir batıl meslek veya meşrep izah edilecekse öncelikle o batıl meşrebin bütün detayları anlatılıyor. Baştan aşağı bütün detaylarıyla anlatılıyor. Sonra onu çürütmeye başlıyor. Fakat o çürütmeye başlamadan evvel kalplerinde hiç vesvese olmayan, hiçbir problem olmayan pek çok insanda probleme, hiç tahmin etmedikleri problemlere boğulabiliyorlar. Bu insanlar avam oldukları için, hakikat araştırmacısı olmadıkları için, hakikatin her tarafını gözlemleyecek bir meşguliyetleri, mesaileri olmadığı için e, o vesveseler yanlarına kar kalabiliyor. Ama avam değilse, havas bir topluluksa onlara o detaylar verilebilir. O detaylar onları rahatsız etmeyebilir, idlal etmeyebilir. Ama bu yetenekte olmayan insanlara o batıl meslekleri bütün ayrıntılarıyla anlatmaya çalışmak onların kalplerini karıştırabilir. Risale-i Nur bu konuda yara yapmadan tedavi eden, o batıl mesleklerin kendilerini tarif etmeyip onların çürük ve zayıf noktalarını izah ederek ilerleyen, o yüzden kimsenin zarar görmediği, okurken vesveseye kapılmadığı, kalbinin yaralanmadığı bir büyük bir başarı Allah nasip etmiş e, nurları. Yani burada bir vecize daha var. Bir veya iki. Alimi mürşit koyun olmalı, kuş olmamalı. Koyun kuzusuna süt, kuş yavrusuna kay verir. Yani insanlar alim olabilir ama her alim mürşit olamayabiliyor. Ama alim mürşitse, hem alim hem mürşitse diyelim, birer mecaz kullanılmış. Koyun nasıl yavrusuna o sütü veriyor? Kendisi o otları çiğneme zahmetine katlanıyor ama verdiği şeyde bir çiğneme zahmeti yok sütte. E, alimi mürşit de böyle olmalı. Yani o hakikatleri boğuşarak, savaşarak elde etmiş olabilir. Ama onu sunuş tarzı, ihtiyaç sahibi insanlara aktarma tarzında bir zorluk olmamalı. Onların kolay hazmedebilecekleri şekilde onlara onu ulaştırması gerekiyor. Kuş yavrusuna kay verir. Kuş öyle değildir. Süt vermez. E, ağzında kendisi biraz erittiği bir şeyi yavrusuna verir. O da onu hazmetmekte zorlanır. Dolayısıyla insanlara hazmedemeyeceği şeyleri öğretmemek, onların psikolojileri ve ruhani durumları müsait değilse onlara ağır yükleme, yükler yüklememek gerekiyor.
Evet, bir vecize daha. Gaye-i hayal olmazsa veyahut nisyan veya tenasi edilse ezhan enelere dönüp etrafında gezerler. Şimdi insanın eğer bir gayesi yoksa, yüksek bir gayesi yoksa, ahiret gibi, kulluk gibi, Allah rızası kazanmak gibi yaşamdaki temel gayesi belirsizse, böyle bir gayesi yoksa, yaşamı niye yaşadığına dair bir gaye fikri yoksa ne yapar? Yani veya unutulursa, bu gaye e, unutulmuş gibi yapılırsa veya e, insan onu aklından çıkarırsa, ezhan enelere dönüp etrafında gezerler. Yani kişinin hayatının merkezi benliği olur, enaniyeti olur. Hep faydasını düşünür, hep çıkarını düşünür, hep zevk almayı düşünür, hep mutlu olmayı düşünür, hep kendisinin kazanmasını düşünür, hep bencilce e, yaşar. Başkalarının zarar vermekten çekinmez, başkalarının zararını düşünmez. E, kendi enesi etrafında, enesini putlaştırarak, kendi benliğini Kur'an-ı Kerim'in tabiriyle ilah edinerek hayatın merkezi olarak kendisini göre göre yaşar. Bir ikincisi, başka insanlarla da, yani o topluluk içerisinde de bu gayeyi hayal yoksa konu ene olur yani. Sen ben kavgası olur. Sen bana bunu dedin, ben sana şunu dedim. E, kaşın üstüne gözün var. Sen bana nasıl bunu dedin? Ben girerken sen nasıl ayağa kalkmadın? E, işte neden bana bey demedin gibi o enaniyetin en zirvelerine döner o toplum. Çünkü yüksek bir gaye yoktur. Herkesin gayesi kendisidir. Kendisi olunca da eneler birbirleriyle çarpışmaktan, savaşmaktan kurtulamazlar. Son bir vecize daha onunla bitirelim. Maziye, mesaibe, kader nazarıyla ve müstakbele, maasiye teklif noktasında bakmak lazımdır. Cebir ve itizal burada barışırlar. Maziye, mesaibe, kader nazarıyla. Yani konu geçmiş dönemlerse, geçmiş zamanlarsa kader diyebiliriz, zaten geçmiş yani. Kaderimizde onların olduğu o anda belli olmuş oluyor. Biz kader, kader kitabımızın geçmiş tarafını gördük zaten, görüyoruz. E, öyle yazılmış ki öyle olmuş. Mesaibe de kader nazarıyla bakılabilir. Musibetler, yani musibet olacağı varmış olmuş. Bir kitapta yazılı olmuş. Bir ayet-i kerimede buyuruluyor ki başınıza gelen bütün musibetler bir kitapta yazılıdır. E, biz bu bilgiyi size veriyoruz ki kaybettiğinize üzülmeyesiniz. Yani zaten kaybedecektin. Biz onu yazmıştık şeklinde Kur'an-ı Kerim insanlara bir hatırlatma yapıyor. Yani konu geçmiş ve musibetlerse kader nazarıyla bakılır ve müstakbele maasiye teklif noktasında bakmak lazımdır. Müstakbele, konu gelecekse eğer, gelecek zamanlarsa maasi, yani insanın günahları ve hatalarıysa teklif noktasında bakmak lazımdır. Burada irademizi e, merkeze almalıyız. Sorumluluğu üzerimize almalıyız. Konu gelecekse ne de olsa kaderimizde var deyip tembel tembel oturamayız. Çalışmak zorundayız. Konu maasi yani günahlarsa kaderimde varmış ki ben bu günahı işledim diyemeyiz. Geçmişte bile olsa günahlar hiçbir zaman kadere havale edilemez. İnsan onları kendi üzerine alması gerekir.
Cebir ve itizal burada barışırlar. Şimdi e, Cebir her şeyi kadere bağlıyordu. Üstad ona bir pay verdi. Konu mazi ve mesaipse Cebriye gibi düşünsen de çok zarar görmezsin. Ne de olsa kaderimde vardı diyebilirsin. Konu gelecek ve günahlarsa Mutezile gibi davranabilirsin. Mutezile iradeyi, insan kendi iradesinin sahibidir. E, iradesine göre yapar, iradesine göre yaşar. Kendi eylemlerini kendi belirler diye düşündüğü için geleceğe de Mutezile gibi bakmak veya günahlara da Mutezile gibi bakmak. Kendi irademle işledim, kader bana bunu işletmedi şeklinde bakmak burada da problem olmuyor. Cebriye ile Mutezile'yi bir cümlede birbirine telif etmek, ikisinin de yanlışlarını düzeltip ikisinin de doğru taraflarını bir cümleye sığıştırmak gerçekten büyük bir başarı olmuş.